Selam dikiş severler. Bu videomun konusu e, yaptığımız drapeleri sabitleme, yani puntolama. Şimdi e, ben buradaki drapeleri büzdürerek yaptım. Kumaşı büzdürdüm. Aşağıya kadar getirdim. Aşağı tarafı da büzdürdüm ve sabitledim bedene. Tabii buradaki e, büzgüleri de, e, drapeleri de sabitlememiz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak e, her defasında kişi giydiğinde bu drapeleri düzeltmek zorunda kalacak. O yüzden biz de bunları sabitliyoruz. Sabitleme sistemimiz de şu şekilde. Şimdi bakın mesela burada bir açıklık var, görüyorsunuz. Bunu böyle kapatıyorum ben. Bunların diğerlerinin hepsini diktim. Şu şekilde iç taraflarını diktim, sabitledim. Artık bunlar e, kaç kere giyilse, çıkartılsa bile herhangi bir e, değişiklik olmaz. Aynı şekilde. Şimdi buralar sabitlenmişti. Sabitlenmiş kısmın dibinden alıyoruz. Ee, diğer sabit üst üste gelenlerin de dibin, dibini tutturarak, ucundan değil, onun dibini de tutturarak alıyoruz. Üst kısımda sadece gözükmeyecek şekilde bir tel alıyoruz. Yani sadece bu kısmını, görünen kısımdan değil, İç taraftan alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bakın. Kapandı. Burası açıktı. Giderek kapanmaya başladı. Burada hiçbir şekilde dikiş izi belli değil. Fakat iç tarafta biz puntalamamızı devam etmiş oluyoruz. Bakın burada da aynı şekilde. Yaptıkça, yukarıya çıktıkça bu böyle kapanacak ve bakın böyle bir e, sıralı drape görüntüsü gibi gözükmüş olacak bu sayede. Ben bu sırayı bitirdim. Ee, bakın göstermek için özellikle tekrar çekim yapıyorum. Aralıklı yaptım. Sık bir şekilde yapmadım. Bunlar bu şekilde kapanacak. Bu tarafı bitireceğim. Diğer tarafı bitireceğim. Ee, ütü basacağım ama ütüyü değdirmeyeceğim. Bol bol buhar vereceğim ve bu şekilde düzgün, sabit bir görüntü elde etmiş olacağım. Bundan sonraki yapacağımız kişinin isteğine göre süslemeler olabilir. Küpürler vesaireler nasıl isterseniz. Yani süslemeye hazır bir tabanımız olmuş olacak. Puntalama işlemlerimiz de bu şekilde. Ee, bir de sıralı drapeler var. Yani e, bu büzgülü drapeydi. Bir de böyle hani e, santim, iki santimlik, bir santimlik böyle sıralı drapeler vardır. Onlarda da sistem aynı. Sadece onu siz düzgün düzgün yapacaksınız. Yine aralarını bu şekilde puntal, puntalamak zorundayız o sabit kalması için. Bu da bu şekilde e, faydalı olması dileğiyle.